Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda teknik analiz eğitim serilerine başlamak istiyorum ve bu videomuz ilk serimiz Bollinger Bandlarının nasıl kullanılacağı ile alakalı bir video çekeceğiz. Umarım keyifle izlersiniz. Bollinger Bandlarının nasıl kullanılacağı, Bollinger Bandında fiyatın hangi noktalara geldiği zaman satmamız veya hangi noktalara geldiği zaman almamız gerektiği ile ilgili detaylı bir analiz yapacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Mutlaka not etmenizde fayda var. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Bollinger Bandları John Bollinger tarafından 1980 yılında geliştirilen, hareketli ortalamanın üstüne ve altına yerleştiren, teknik analizi sıklıkla kullanılan volatilite bandıdır. Volatilite standart sapmaya bağlı bir değişken olup yükseliş veya düşüşler standart sapmayı etkilemektedir. Volatilite yükseldiğinde Bollinger Bandları genişlemekte, volatilite azaldığında ise Bollinger Bandları daralmaktadır. 2011 yılında Bollinger Bandları John Bollinger adına patentlenmiştir. Bollinger Bandları fiyatların göreceli olarak yüksek mi düşük mü olduğunu göstermektedir. Bollinger'e göre bantlar fiyat hareketlerinin %88-89'unu ihtiva etmektedir. Bu sebeple Bollinger Bandları dışına çıkan fiyat hareketlerinin olağan dışı olduğunu belirtmektedir. Teknik olarak bakıldığında fiyatlar üst banda yakınsa fiyatlar göreceli olarak yüksek, alt banda yakınsa düşük olarak nitelendirilmektedir arkadaşlar. Buradan hemen ikinci slaytımıza geçelim. Bollinger Bandları ile ilgili kurallarımız nelerdir? Önce onları okuyalım ve daha sonra kurallarımızı tek tek grafik üzerinde yorumlayalım. Mumlar bandın dışına çıkarsa, daha çok videolarımda hep bundan bahsetmiştim. Mumlar, grafikler, grafik bandın dışına çıkarsa dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bandın içine tekrar girecektir. Bantlarda sıkışma olursa, daralma olursa sert hareketler olacaktır. Bu yukarı veya aşağı fark etmiyor. Eğer mumlar bandın dışına çıkarsa güçlü trend başlayacaktır. Hareketli ortalamayı fiyat yukarı keserse al, aşağı keserse satış yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Beraber bakalım. Önce birinci maddemiz mumlar bandın dışına çıkarsa dikkatli ol, bandın içine girebilir. Bunu daha önceki video analizlerimde sürekli bahsettim. Eğer bandın dışına çıkıyorsa mutlaka bandın içine girecektir arkadaşlar. Hemen grafik üzerinde bakalım. Buradan özellikle coin piyasasının üzerinde yapmak istiyorum. Sürekli çok fazla şu an için takip ediliyor. Biz de coinlerle ilgili çok fazla analiz yapıyoruz ve analizlerimizde sürekli bundan bahsediyoruz. Evet, DOT'ta arkadaşlar bandın dışına mumlar çıkıyorsa mutlaka bandın içine girecektir arkadaşlar. Bakın burada hemen şu bölgede gördüğünüz gibi bandın dışına çıkmaya başlamış. Hemen şöyle büyütelim. Genelde günlük grafikten bakarsanız daha iyi olur.
Bakın bandın dışına çıkmış ve mutlaka bandın içine dönecektir arkadaşlar. Nerelerde? Her yerde var arkadaşlar. Bakın bandın dışına çıkmış, tekrar bandın içine dönmüş. Bakın burada bir yükseliş başlamış. Bandın dışına çıkmış, tekrar içine dönüyor arkadaşlar. Bakın bandın dışına çıkmış, tekrar içeriye dönüyor. Bu şekilde eğer grafik mumlar bandın dışına çıkıyor ise mutlaka bandın içine dönecektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani tutup en azından grafiğinizde Bollinger bandını açıp açtığınız zaman baktınız dot. Evet, bandın dışına artık çıkmış. Nereye kadar çıkmış? 19.99'lara çıkmış. Demek ki bandın içerisine girecektir. Mutlaka girecektir arkadaşlar. Çünkü bu şekilde hareket eder. Ona göre ortalamaları hesaplayıp Bollinger bandı ona göre size bir yol çizer. Bandın içine girecektir. Bandın içine girmiş. Tekrar yükseliş hareketini başlatmış. Bandın dışına gördüğünüz gibi burada yine çıkmış. Tekrar bandın içerisine girmiş. Bu şekilde arkadaşlar eğer mumlar bandın dışına çıkıyor ise mutlaka Bollinger bandının içine girecektir arkadaşlar. Bunu birçok grafikte görebiliriz. Mesela EOS açtık. Nerede arkadaşlar? Bakın bandın dışına çıkmış. Burada da bandın dışına çıkmış. Tekrar geri gelmiş. Bandın dışına çıkmış. Tekrar geri gelmiş. Mesela şu an için yükseliş olan hareketlerden bakalım. Adaya bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bandın dışına çıkmış. Ada ne yapacaktır arkadaşlar? Belki biraz daha yükseliş olabilir ama mutlaka bandın içine girecektir arkadaşlar. Hemen değişik değişik grafiklerden rastgele açıyorum arkadaşlar. İnceleyelim ve ONT'a bakalım mesela, var mı böyle bir şey? Bakın bu bölgede bandın dışına çıkmış, tekrar içine girmiş. Bandın dışına burada çıkmış, tekrar. Bakın bu bölgede tekrar bandın dışına çıkmış, tekrar içeriye girmiş. Hemen Waves açalım buradan. Bakın bu bölgede bandın dışına çıkmış, tekrar içeriye girmiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde takip edebilirsiniz. Burada aynı şekilde, bakın burada aynı şekilde sürekli bandın dışına çıkmış ve bandın içine girmiş arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu tabii ki yükselen piyasa, düşen piyasada da aynısı geçerlidir arkadaşlar. Şu an için düşen bir piyasa bulabilir miyiz? Bakalım BTC tarafında var mıdır? Şu an mesela buna bakalım arkadaşlar. Geçmiş grafiklerden bakalım. Daha önce evet, bandın dışına burada çıkmış gördüğünüz gibi tekrar bandın içine girmiş arkadaşlar. Yani bunu dikkat etmenizde fayda var. Şu an için aklınızda olan, eğer grafik mumlar bandın dışına çıkıyorsa mutlaka bandın içine girecektir. Evet, buradan ikinci bantlar sıkışma olursa, bantlarda sıkışma olursa, Bollinger bandında çok daralma olursa sert hareket olacaktır. Bunun öncüsüdür. Bakın hemen en son Bitcoin Cash'ten bakalım arkadaşlar. Bakın bu bölgede gördüğünüz gibi müthiş bir şekilde bantlarda sıkışma olmuş. Özellikle hatta şurada bakın şu bölgede bantta bir sıkışma olmuş. Artık bant o kadar daralmış ki bir sert bir hareketin geleceğini gösteriyor. Tabii ki bu hareketin yukarıya mı aşağı mı olacağını kestirmek zor. Bunu hacim kısmından bakabilirsiniz. Eğer özellikle burada sıkışma olan bölgede hacimler artık yükseliyor ise Bakın hemen buradan şöyle yapalım. Bakın hemen daha genişletelim. Bakın burada bandın dışına çıkmış ve tekrar bandın içine girmiş ama tamamıyla yatay bir piyasaya girmiş. Bakın arkadaşlar şu bölgede özellikle bakın bandın sıkışmayı görüyorsunuz ve sert bir şekilde yukarıya doğru hareket etmiş. Tekrar bandın dışına çıkınca tekrar bandın içine geri dönmüş arkadaşlar. Unutmayın, band eğer ki sıkışma oluyor ise mutlaka sert bir hareket olacaktır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hemen başka grafiklerden de bakalım. EOS'a bakalım mesela neler olmuş. Gördüğünüz gibi EOS'ta ciddi manada burada bir sıkışma meydana gelmiş. Hemen grafiği şöyle yukarıya alalım. Bakın bu bölgede bir sıkışma olmuş. Sıkışma olduktan sonra ne olmuş arkadaşlar? Hemen bu bölgede bakın şurada hemen ciddi bu bölgede 2.50 bölgesindeyken nereye kadar yükselmiş? 4 dolar seviyesine kadar bir yükseliş olmuş. Yükseliş hareketi bakın burada devam etmiş. Bandın dışına çıkmış. Tekrar bandın gerisine dönmüş. Ve bakın burada band sıkışmaya başlamış arkadaşlar. Band burada sıkışmaya başlamış ve tekrar band hızlı bir şekilde açılmış. Burada bandın dışına çıkmalar olmuş ve tekrar bandın içerisine dönmüş arkadaşlar. Bu şekilde unutmuyoruz arkadaşlar. Eğer bir daralma var ise herhangi bir mesela CHZ veya DOG açalım arkadaşlar. Birçok kişi takip ediyor. Bakın arkadaşlar DOG coin'i görüyorsunuz. Burada müthiş bir sıkışma var. Tabii ki burada ciddi bir hacim oluşmuş. Şu bölgede ciddi bir hacim oluşmuş. Tabii ki bandın yukarıya doğru gideceğini hacimden anlayabiliriz. Ve buradaki hacimden sonra ciddi manada fiyatları uyutmuşlar arkadaşlar. Bakın hacimi görüyor musunuz? Hacim ciddi manada aşağı düşmüş. Hacim düştüğü için artık piyasa iyice uyumuş, bir beklenti içerisine girmemiş. Belki birçok kişi bu bölgede satmıştır. Dolayısıyla ve hızlı bir şekilde buradaki çünkü alıcılar, buradaki ciddi manada alıcılar maalesef satmamışlar, beklemişler. Burada malı toplamışlar ve burada bir uzun bir süre yataya hareket etmiş. Yaklaşık Şubat'ın 21'inden Nisan'ın 10'una kadar uzun bir süre yataya bağlamış ve daha sonra sert bir hareketle yukarı çıkmış. Bollinger Bandı'nın dışına çıktıktan sonra tekrar içeriye döndü. Tekrar yukarıya çıktı. Bollinger Bandı'nın üzerine çıktı ve tekrar geriye döndü arkadaşlar. Bundan sonraki hareketleri ona göre takip edilebilir. Üçüncü maddemiz nedir? Mumlar bandın dışına çıkarsa güçlü trend başlayacaktır. Bu ne demek arkadaşlar? Mumlar bandın dışına çıkarsa, hemen hacmi kapatalım buradan. Grafiğimizi biraz daha yukarı kaldıralım. Dogecoin üzerinden devam edelim. Mumlar bandın dışına çıkarsa, benim daha önceki video analizlerimde sürekli bahsettiğim arkadaşlar. Eğer mumlar yapışıyor ise, Bollinger'ın üst bandına yapışıyor ise arkadaşlar siz de yapışın ve bırakmayın demiştim. Bakın burada sert bir açılma var. Tabii ki bu yatay piyasadan bahsetmiyoruz arkadaşlar.
Güçlü daraldıktan sonra sert bir şekilde açılan bir önceki maddede anlattığımız daralma olmuş ve daralma olduktan sonra güçlü bir açılma olmuş burada ve açılma olduktan sonra Bollinger Bandı'nın üzerine yapışmış gördüğünüz gibi ve Bollinger Bandı'na yapıştıysa arkadaşlar siz de bırakmayın. Nereye kadar? Nereye kadar bırakmayın? Yeteri kadar arkadaşlar, ne kadar kar istiyorsanız. Bakın Bollinger Bandı'nın artık ciddi manada burada dışına çıkmış arkadaşlar. Bakın ciddi manada dışarı çıkmış. Demek ki artık buralarda çıkmalar olmuş ama tekrar geriye gelmiş. Ama bir gün sonra sürekli dipler, bakın şu bölgeye bakalım arkadaşlar hemen. Dipler ne yapmış? Birbirinin sürekli üzerinde, tepeler birbirinin sürekli üzerinde olmuş ve güçlü bir yükseliş başlamış. 0.074'ten neredeyse 0.048'e yani %100'ün üzerinde bir marj yakalatmış, hatta %150'ye yakın bir yükseliş hareketi yapmış. Bu şekilde bantlara yapışıyor ise arkadaşlar bakın burada hemen başka bir grafiğimize bakalım. AVAX'a bakalım mesela. AVAX'ta nedir durum? Hemen bakalım. Şu bölgede gördüğünüz gibi banda yapışmış arkadaşlar. Banda yapıştıktan sonra ve güçlü bir trend başlayacağı belli olmuş. Tabii ki güçlü bir trendin başlayacağı burada belli olmuş arkadaşlar. Bakın burada bant ciddi manada ayrılmış. Ayrıldıktan sonra yükseliş hareketi başlamış. Burada bandın dışına çıkmış ve daha sonra ne yapmış? Bandın içine dönmüş arkadaşlar. Ve hareketli ortalamadan güç alarak tekrar ikinci yükseliş hareketinin başlayacağını öngörmemiz lazım burada ve pozisyonumuza sahip çıkmamız gerekiyordu. Neden? Burada hacime de baktığımız zaman ciddi manada hacim olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üçüncü maddemizi bu şekilde anlatmış olduk. Dediğimiz gibi mumlar bandın dışına çıkıyorsa güçlü bir trend başlayacaktır. Tabii ki içine dönecektir. Birinci maddede gibi bandın içine dönecektir ama bu güçlü trendin devam edeceğini söyler. En son maddemiz nedir arkadaşlar? Hareketli ortalama fiyatı yukarı keserse al, aşağı keserse sat. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın hareketli ortalama buradaki sarı hareketli ortalama. Bu çizim olmayan bir grafiği açalım hemen. Bakın hareketli ortalama ne yapmış arkadaşlar? Bant daralmış. Bütün maddeleri burada geçerli. Hemen anlatalım. Bandımız burada daralmış. Ne yapmış arkadaşlar? Dışarıya çıkmış. Tekrar içeriye girmiş. Bandın sürekli sarı hareketli ortalamanın üzerinde hareket yapıyoruz. Sarı hareketli ortalamayı aşağı kesmiyor arkadaşlar. Bakın yukarısında hareketine devam ediyor. Bandın dışına çıkıyor. Tekrar bandın içine giriyor. Ve burada banda yapışıyor gördüğünüz gibi. Hacim aşağıda çok yüksek.
Dolayısıyla banda yapıştıysa arkadaşlar artık güçlü bir trend başlangıcıdır bu. Aslında buradaki güçlü trend burada başlamış. Çünkü uzun süre bir yatay bir hareket, bandın daralımı uzun bir süredir devam ediyor ve ciddi manada burada hacimle beraber band yukarıya kırmış, açılım olmuş. Açılım olduktan sonra ne yapmış arkadaşlar? Yukarıya çıkmış, tekrar düzeltme yapmış, tekrar yukarıya çıkmış, tekrar düzeltme nereye kadar? Sarı hareketli ortalama arkadaşlar 20 günlük, bakın çok önemli. 20 günlük hareketli ortalamanın altına inmez güçlü trendlerde. İnmeler olur ama insanları sırtından yani hedefe ulaştırmamak için indirmeler yapabilirler. Ama güçlü bir trend başladıysa siz de inmeyin. Bakın arkadaşlar tekrar güçlü bir yükseliş, bandın dışına çıkmış, üst banda yapışmış, tekrar buraya gelmiş ve burada bir mal boşaltma olmuş bu bölgede arkadaşlar. Daha önceki analizlerimi izleyebilirsiniz. Bakın burada güçlü bir yükseliş yapmış. Artık burada pozisyondan çıktınız, kapattınız pozisyonunuzu ve daha sonra tekrar güçlü bir yükseliş hareketi yapmış. Ve bu ikinci yükseliş hareketi her zaman daha önceki anlattıklarımda burada mal boşaltmadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Daha sonra güçlü bir düşüşle aşağı doğru gelmiş. Nereye kadar arkadaşlar? Bollinger bandının alt noktasına kadar. Ve daha sonra sarı hareketli ortalamaya bakın. Bu bölgede diyelim ki satmadınız. Artık nerede satacaksınız? Sarı hareketli ortalamanın altında kapanış yapıyor ise bu bölgede stop olacaksınız. Kapatacaksınız arkadaşlar. Kapattınız. Tekrar sarı hareketli ortalama üzerinde kapanış yaptı. Hemen buradan bakalım. Bakın şuradaki mum kapanış yaptı. İkinci mum kapanışını yaptı. Evet, burada pozisyona girebilirsiniz. Neresi? 0.58 seviyesi arkadaşlar. Aldınız, yukarıya gitti. Bant yukarıya taştı. Burada satabilirsiniz. Sattınız. Neresi? 0.88. Yaklaşık %70'lik bir yükseliş hareketi yakaladınız. Daha sonra bandın içerisine döndü. Sarı hareketli ortalamaya yaklaşırsa alırsınız arkadaşlar. Bu bölgeden alırsanız bakın tekrar banda yapışmış güçlü bir yükseliş hareketi. Bandın dışına çıkınca tekrar satacaksınız. Nereye kadar dönüyor? Sarı hareketli ortalama arkadaşlar. Bakın sarı hareketli ortalama gücünü almış. Bu şekilde tekrar yukarıya bandın dışına çıkınca tekrar geriye gelmiş. Ve burada satacaksınız arkadaşlar. Bakın bu bölgede bandı aşağı iniyorsa bu bölgede artık satacaksınız. Çünkü sizin artık sat konumuna geçiyor. Nerede alacaksınız tekrar? Bakın buradaki sarı hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Sarı hareketli ortalamayı kırmış. Bu bölgede 1.26 bölgede aldınız. Bandın dışına çıktı 1.67'de tekrar pozisyonu kapatacaksınız arkadaşlar. Çünkü biraz önceki gibi artık burada bir güçlü yükseliş, bir Bollinger Bandı güçlü yükseliş bir trendi vardı. Artık burada piyasa yavaş yavaş yataya sardı arkadaşlar. Eğer yataya sardıysa piyasa, hemen açalım CHZ'ye bakalım. CHZ'de neler olmuş? Birçok kişinin takip ettiği bir grafik. Bakın arkadaşlar yatay piyasada bu Bollinger Bandları nasıl çalışır? Şuradan hacmi kapatalım.
Yatay piyasada eğer ki Bollinger bandının altına geldiyse arkadaşlar, bakın Bollinger bandının alt noktasına değdiyse, bakın bu bölgeye değmiş, mutlaka Bollinger bandının üst noktasına kadar hareket yapacaktır arkadaşlar. Bakın Bollinger bandının alt noktasına değdi ise mutlaka Bollinger bandının üst noktasına kadar hareketin devamı gelecektir. Bu bölgede aldığınız 0.43 Bollinger bandının üstüne dokundu, 0.56 arkadaşlar. Tekrar geldiniz, Bollinger bandının altına dokundu arkadaşlar. Bakın bu bölgede dokunmuş. Tabii ki stoplu takip edeceksiniz. 0 neresi? 37 bölgesi. Nereye kadar gitmiş arkadaşlar? Bakın Bollinger bandına tam varmadan nerede? 0.63 bölgesinde satabilirsiniz veya satmadınız ama tekrar nereye gelmiş? Bollinger bandının altına. Tabii ki buraya çıkarken mutlaka sarı hareketli ortalamayı kırdıktan sonra bu sarı hareketli ortalama sizin stopunuz olacak. Dolayısıyla burada bile stop olmuş olsanız şurada 0.51, burada 0.30'larda aldınız. Yaklaşık %35, 40 veya %50'lik bir marj demektir. Bu gayet iyidir. Bakın CHZ'ye şu an için Bollinger bandının alt noktasına dokunmuş. Nereye gidiyor arkadaşlar? Bollinger bandının üst noktasına gidiyor. Dün mesela Twitter adresimde paylaştım. Hemen OMG'ye bakalım. OMG yükselen bir trendde olan bir coin. Ne yapmış arkadaşlar? Daralan bir Bollinger bandı yukarıya yapışmış ve sert bir şekilde Bollinger bandının dışına taşmış. Taştıktan sonra burada satacaksınız. Satamazsanız buralarda satın. Burada satın. Yani sonuçta siz burada 1.53'ten almışsınız. Şurada bile pozisyonunuzu kapatsanız 4.63 arkadaşlar. Bakın ciddi manada bir kar demek, %300 bu. Bakın Bollinger bandı daralmış. Atıyorum burada attınız 1000 lira para attınız. Örnek veriyorum. Herkesin tabii ki bütçesine göre değişir. Örnek vermek için 1000 lira para attınız. Neresi arkadaşlar? 1.50 bölgesinden aldınız. Peki ne yapacaksınız? Banda yapışmış. Hoca öyle dedim. Banda yapışmış. Ben bekliyorum. Tabii ki bekle. Banda yapışmış. Beklediniz beklediniz. Bollinger bandının üstüne taşmış. Ciddi manada çıkmış. Burada satın. Ne diyoruz? Birinci maddemiz mumlar bandın dışına çıkarsa dikkatli ol, bandın içine girebilir diyoruz. Burada satın arkadaşlar. Burada satamadınız. Beklentiniz hala yüksek. Geldi. Daha sonra ne dedik? Hareketli ortalamayı fiyat yukarı keserse al, aşağı keserse sat. Hareketli ortalamayı burada aşağı kesmiş. Burada sat artık arkadaşlar. Burada sat artık. Yani neyi bekliyorsunuz? Burada satmış olsanız bile bakın burasındaki 4.64 fiyatı. %300 kârdasınız. Paranız zaten 4500 lira olmuş. Burada paranız zaten 9 olmuş. %600 gitmiş. 6000 lira olmuş paranız. Yani daha neyi bekleyeceksiniz? Burada satacaksın arkadaş. Satamazsan burada satacaksın. Veya stop koyacaksın, stop olacaksın. Bakın yatay piyasaya geçtik. Hemen yatay piyasaya bakalım.
OMG'de bakın ne demiştik? Bollinger bandının altına gelirse, bakın Bollinger bandının altına dokunmuş mu? Dokunmuş. Burada aldınız. Ne yaptı? Bollinger bandının üstüne sattınız. Nerede aldınız? 2.66. Nerede sattınız? 4.35 arkadaşlar. Başka hiçbir şey aramanıza gerek yok. Çok teknik analiz bilmenize gerek yok. Sadece Bollinger bandını açın önünüze. Açtınız grafiği. Bakın Bollinger bandının altına değmiş. Tekrar üstüne değmiş. Devam etmiş mi? Etmiş. Siz karınızı aldınız mı? Aldınız. Bu olay bitti arkadaşlar. Bakın Bollinger bandının alt noktasından aldınız, üstünde sattınız. Bu kadar arkadaşlar. Bollinger bandının üstüne ikinci bir yükseliş olmuş. Bakın ne olmuş? Muhtemelen burada RSI düşüktür arkadaşlar. Bakın şu bölge, hemen göstereyim. Bakın burada bir yükseliş, RSI burada arkadaşlar. Bakın ikinci bir yükseliş olmasına rağmen RSI yükselmemiş. Demek ki düşüş gelecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Peki daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi diyeceksiniz ki oradan hazır hocam bakıyorsun. Madem son grafiğine de bakalım. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın Bollinger bandı nereye gelmiş? Alt noktaya gelmiş. Kaç fiyat? 6 dolar. Nereye gitmiş? Bollinger bandının üst noktasına gitmiş. Neresi? 9.86. %50'lik bir hareket yapmış arkadaşlar. Hatta %50'den fazla. Bollinger bandını yukarıya doğru açmış mı arkadaşlar? Bakın bura ve burası açmış mı? Açmış. Pozisyonuna sahip çık. Yukarıya doğru gitmiş. Bollinger bandının üstüne çıkmış. 16 bölgesine varmış arkadaşlar. Ne olmuş? Dolayısıyla Bollinger bandının dışına çıktıysa satacaksınız. Peki en son OMG söyledik biz. OMG'nin şu an için bir düzeltme hareketinin buradan geldi. Düzeltme hareketi yükselen bir trend. Düzeltme hareketi nerede bitmiş arkadaşlar? Bakın buradaki sarı hareketli ortalamanın 20 günlük sarı hareketli ortalamanın olduğu bölgede bitmiş. Buradan güç alarak tekrar yukarıya gitmek istiyor. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? Daha önce ne demiştik? Bakın yükselen hareketlerde Bollinger 20 günlük hareketli ortalamayı destek yapar. Güçlü bir yükseliş olduktan sonra Bollinger Bandı'nı destek yapar. Burada ne yapmış? Burada sat konumuna geçmiş. Neden? Muhtemelen BTC düşmüştür veya satıcılar ağırlıklıdır. Düşmüş arkadaşlar. Stop olacaksın. Bakın burada ne dedik? Omega bir yükseliş hareketi tekrar başlatacak. Sarı hareketli ortalamanın altı ne dedik? Altına stop olabilirsiniz. Dolayısıyla buradan tekrar bir yükseliş hareketi başlatacak arkadaşlar. Nereye kadar? Bollinger bandının yukarısına kadar devam edebilir. Tekrar buraya yapışıp Bollinger bandını yukarıya doğru açabilir mi? Açabilir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bundan sonraki sürecimizde bu teknik analizle ilgili birçok videolar paylaşacağım arkadaşlar. Şu an için bu teknik analiz 1. Daha sonrakilerde formasyonlar, destek direnç nedir, nasıl stop olacağız, stop olmamız için ne yapmamız lazım gibi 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 birçok teknik analiz konusunda sizlere bu tarz eğitimler vereceğiz. Eğitimler anlatacağız, düzeltiyorum. Umarım faydalı olur. Umarım dikkatli bir şekilde takip edersiniz. Umarım defalarca izleyin arkadaşlar. Bu çok önemlidir.
Defalarca izleyin. Kendinize bir strateji geliştirin. Deyin ki ben Bollinger Bandlarına göre alım satım yapacağım. Kendinize deyin ki Bollinger Bandı'nın alt noktasına dokunursa alacağım, üst noktasına dokunursa satacağım diyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan bir hisse olarak gösterelim. Özellikle BIST'te düşen, çünkü sat kısmını hiç göstermemiştim. Bakın mesela güçlü düşüşler yaşayan hisselerde var mı hemen takip ettiğimiz? Şu an hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Mesela Nibaş mağdurları çok fazlaydı. Mesela Nibaş hissesini açalım. Bakın arkadaşlar. Güçlü bir yükseliş başlamış. Hemen çizgileri kaldıralım daha net görmeniz için. Bakın güçlü bir yükseliş başlamış değil mi arkadaşlar? Bakın buradan Bollinger Bandı'nı gördüğünüz gibi ciddi manada yataya sarmış. Geçmişine baktığınız zaman burada bir yükseliş hareketi mutlaka olmuştur. Hacime baktığımız zaman bakın ne yapmışlar? Burada ciddi manada bir hacim toplamı olmuş arkadaşlar. Bakın bu bölgelerde gördüğünüz gibi daha öncesinden bir hareket yapacaksa arkadaşlar geçmiş hareketlerine mutlaka bakın. Çünkü bakın bu bölgede ciddi manada bir toplama olmuş ve ciddi manada ondan sonra hacim tarafında bir uyumu olmuş arkadaşlar. Değil mi? Hacim tarafında uyutma olur. Neden? Güçlü bir yükseliş başlayacaktır. Bunu 2 ay, 3 ay beklerler, 5 ay beklerler ve daha sonra ne yapmış arkadaşlar? Yaklaşık 5 dolardan, düzeltiyorum 5 liradan 3 liradan hisse 100 liraya kadar yükseliş hareketi yapmış. Bakın burada çıkmış, bandın dışına taşmış değil mi arkadaşlar şurada? Gördüğünüz gibi bandın içine tekrar dönmüş. Tekrar bandın üstüne doğru gelmiş. Burada birçok kişiyi stop ettirmişler. Ettirdikten sonra tekrar banda nasıl yapmış arkadaşlar? Bakın burada yapışmış. Siz de yapışacaksınız. Yapıştınız. Bu destek yapmış. Yukarıya çıktınız, çıktınız. Bakın arkadaşlar çok önemli bir noktayı mutlaka videoyu izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar. Bakın bu birinci harekette formasyon artık bitmiş arkadaşlar. Burada bitmiş. Hemen buradan hacimi açıyorum. Bakın hacimde. Bakın burada bitmiş arkadaşlar. İkinci nokta nedir? İkinci nokta mal boşaltma zamanıdır arkadaşlar. Muhtemelen ağ babalar burada malını boşaltmış arkadaşlar maalesef. Veya daha aşağılarda boşaltmışlar. Bakın burada mal boşaltma evresidir. Muhtemelen buradan baktığımız zaman RSI nedir arkadaşlar? Düşüktür. Bakın hemen bakalım burada. Burada tepe yaparken burada yapmış. Burada yapmış ama en son yaptığı yer çok düşükmüş. Demek ki bir düşüşün geleceğini göstermiş arkadaşlar bize. Ve Nibaş ciddi manada bir düşüş yapmış. Siz nerede stop olacaksınız? Ne demiştik Bollinger Bandı için? Sarı hareketli ortalamayı aşağı keser ve kapanış yaparsa belki burada stop olun ya veya burada stop olamadıysanız yukarıya çıktı. Satın, satamadıysanız mutlaka burada stop olun arkadaşlar.
Daha fazla beklemeyin. Buradan da hisseyi veya coin'i almayın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Daha bu tarz videoların devamı için mutlaka kanalıma destek vermenizi beklerim arkadaşlar. Abone olarak, beğenerek, olumlu veya olumsuz yorum atabilirsiniz. Veya anlatmamı istediğiniz konular olursa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar sonraki eğitim serilerinde görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.